Bazen ders çalışma isteğini, arzusunu kaybediyor insan. Ders çalışmamız gerektiğini bilsek dahi ders çalışamıyoruz. Çünkü neden ders çalışmamız gerektiğini unutuyoruz aslında. Yani hayallerimizi, hedeflerimizi unutuyoruz. Bu trans uygulaması ile ders çalışma isteğiniz, azminiz zirve noktalara ulaşacak. Trans uygulamasından en güzel ve en faydalı etkiyi görebilmek için birazdan anlatacaklarımı uygulamanızı istiyorum. Kimsenin sizi rahatsız etmeyeceğine emin olun ve telefonunuzu sessize alın. Uygulama esnasında rahatsız edilmemeniz gerekiyor. Bu parçayı kulaklıkla dinlemelisiniz. Sırtınızı ve boynunuzu yastıklarla destekleyerek resimde gördüğünüz pozisyonda oturun veya uzanın. Uykunuz varsa uygulamayı dinlendikten sonra yapın. Çünkü uykunuz varsa muhtemelen uyuyakalacaksınız. Yukarıdaki maddeleri uyguladıysanız dinlemeye devam edin. Gözlerinizi kapatın. Derin derin nefes al. Nefes al. Ver. Ciğerlerini havayla doldurarak nefes al. Derin bir nefes al ve nefesini tut. Tutmaya devam et. Tutmaya devam et. Şimdi ver. Vücudunun havaya doyduğunu hisset. Tüm hücrelerinin oksijene doyduğunu hisset. Nefes al. Ver. Nefes aldıkça tüm bedenin rahatlıyor. Tüm bedenin gevşiyor. Her nefes alışında vücudunun daha da gevşediğini hisset. Nefes al. Ver. Derin bir nefes al ve nefesini tut. Nefesini tut. Nefesini tut. Şimdi ver. Nefes al. Ver. Nefes al. Ver. Şimdi sağ ayağına odaklan. Sağ ayağın gevşiyor. Sağ bacağına odaklan. Bacağın gevşiyor. Serbest bırak. Şimdi sol bacağına odaklan. Bacağını serbest bırak. Tüm kaslarını serbest bırak. Sol ayağına odaklan. Sol ayağını serbest bırak. Bacaklarındaki rahatlığı hisset. Hiç hareket etmek istemiyorsun.
Şimdi bu rahatlama beline doğru ve belinden boynuna doğru ilerliyor. Tüm kaslarını serbest bırakıyorsun ve rahatlıyorsun. Tüm bedenin gevşiyor. Şu anda göz kapaklarını dahi açmak istemiyorsun. Tüm bedenin gevşemiş halde. Aynı pamuk gibi. Ve sen çok rahatsın, çok mutlusun, gülümsüyorsun şu anda. Tüm stresten, tüm yorgunluktan uzaklaştın. Gülümsüyorsun. Çok güzel gülümsüyorsun. Gülümsüyorsun. Gülümsemen çok güzel. Şimdi zemini toprak olan dümdüz bir alandasın. Zemini toprak olan dümdüz bir alandasın. Aydınlık bir alandasın. Ama dümdüz. Ucu bucağı görülmeyen uzunlukta. Ve karşında güneşe benzeyen bir ışık var. Uzağında. O ışığa odaklan. Işığı gör. O ışıkta senin hayallerin var. O ışıkta senin hayallerin var. Ders çalışarak ulaşmak istediğin hedeflerin var. Ders çalışarak yakalamayı istediğin başarıların var. Gör onları. Aynı ekranda görüntü izliyormuşçasına onları izle. O ulaşmak istediğin başarıları izle. O hedeflerini, hayallerini gör karşında. O ışığın olduğu yerde. Ve ona, o ışığa ulaşmak istiyorsun. Tüm gayretinle vücudundaki enerji akışını hisset. Kalp atışların hızlanıyor. Oraya ulaşmak istiyorsun, çalışmak istiyorsun, gayret etmek, azim etmek istiyorsun. Hayallerine ulaşmak istiyorsun, hedeflerine ulaşmak istiyorsun. Hiç yorulmadan, dinlenmeden oraya ulaşmak istiyorsun. Çünkü senin hayallerine, hedeflerine ulaşman gerekiyor. O ışığa ulaşman gerekiyor. Şimdi ışığa doğru yürü. Işığa doğru yürü.
Adımlarını hızlandır. Adımlarını gitgide hızlandır. Şimdi koşuyorsun. O ışığa doğru koşuyorsun, hedeflerine, hayallerine doğru koşuyorsun. Ders çalışmak istiyorsun. Çünkü sadece ders çalışarak oraya ulaşabilirsin. Bunu biliyorsun ve koşuyorsun. Ders çalışıyorsun, koşuyorsun. Bütün gayretinle, bütün enerjinle yorulsan da, canın acısa da koşuyorsun. Yılmadan. Çünkü sen güçlü irade sahibisin. Çünkü senin hayallerin var ve tam karşındalar. Hedeflerin var, tam karşındalar. O ışığa doğru koşuyorsun. Başarın tam karşında. Ama o ışığa ulaşabilmek için tek şart oraya koşman. Koşuyorsun tüm gayretinle. İçindeki çalışma isteğini hissediyorsun. Çalışma azmini hissediyorsun. Ruhunu karıştırarak tüm bedeninle, ruhunla oraya ulaşmayı istiyorsun. Vücudundaki dolaşan enerji hisset, mutluluğu, sevinci hisset. Çünkü sen çalışıyorsun. Çünkü sen çalışıyorsun. O enerjiyi hisset ve koş. Koş. Koşmaya devam et. O ışığa ulaşmana çok az kaldı. O hedeflerine, hayallerine ulaşmana çok az kaldı. Ve ulaşmak istiyorsun, çalışmak istiyorsun. Ve çok mutlusun bunun için. Çünkü sen azimle gayret ediyorsun. Yılmadan gayret ediyorsun. Bu senin en önemli özelliklerinden. Gayret etmek, çalışmak. Sen bunlara sahipsin. Işığa doğru gitgide yaklaşıyorsun. Işığa doğru gitgide yaklaşıyorsun. Birazdan seni uyandıracağım. Ve uyandığında o ışığa, hedeflerine, hayallerine ulaşmak için bütün gayretinle, azminle ders çalışacaksın. Birazdan seni uyandıracağım ve uyandığında bütün gayretinle, bütün enerjinle ders çalışacaksın. Ve şu anda enerjin zirve yapmış durumda. Rahatladın ve gayret ederek çalışmak istiyorsun. Çalışıyorsun.
Ondan geriye doğru sayacağım ve her sayı söyleyişimde daha da kendine geleceksin ve bir dediğimde uyanacaksın. On. Çok mutlusun şu anda, gülümsüyorsun. Çünkü çalışıyorsun. Dokuz. Hayallerini, hedeflerini gördün. Ders çalışarak onlara ulaşmak istiyorsun. Sekiz. Gitgide kendine geliyorsun, uyanıyorsun. Yedi. Çok mutlusun ve heyecanlısın. Heyecanlı hisset. Altı. Gitgide kendine geliyorsun, uyanıyorsun. Beş. Gülümsüyorsun. Şu anda gülümsüyorsun. Dört. Uyanıyorsun. Üç. Uyandığında bu videoyu arkadaşlarınla paylaşacaksın. İki. Çünkü sen arkadaşlarına yardım etmeyi seviyorsun ve paylaşmayı seviyorsun. Bir. Gözlerini açtın ve tamamen uyandın. Bu videoyu beğenip arkadaşlarınla paylaşırsan mutlu olurum. Güzel düşüncelerini yorumlarda belirtirsen sevinirim. Diğer Reşat Emre Trans uygulamalarında görüşmek üzere.